Ya milletçe demokratik haklarımızı kullanarak meşruiyetin kaynağı biziz diyeceğiz ya da bu aziz vatanı okyanus ötesinde meşruiyet arayanların karanlık pazarlıklarına kurban edeceğiz. Bir yanda siyasi operasyonlarla milletin karar alma hakkını ve yetkisini yok sayan bu iktidar, diğer yanda ise her şart altında gücünü ve meşruiyetini milli iradeden alanlar var. Bir yanda ekmeğine, hak ve hürriyetlerine, geleceğine, ülkesine sahip çıkmak için meydanları dolduran sizler varsınız. Gün geçtikçe dalga dalga büyüyen 10 milyonların sesi, iradesi var. Diğer yandaysa vatandaşla yüz yüze gelmekten korkup kaçanlar, sokağa, pazara bile çıkamayanlar var. Bizim yerimiz, safımız bellidir. Biz ilk günden bu yana ne dediysek yine aynısını söylüyoruz. Türkiye bir hukuk devleti olmadığı sürece, hayatın her alanında adalet hakim olmadığı müddetçe hiçbirimize huzur olmaz. Çünkü hukukun üstünlüğü yoksa, adil siyaset, adil rekabet, adil paylaşım yoksa ortak geleceğimiz yoktur. Adalet yoksa mutluluk yoktur. Refah yoktur. Bereket yoktur. O nedenle meşruiyetini milletten alınır diyenlerin toplandığı bu meydanlarda biz her zaman aynı parolayı söylüyoruz. Herkes için, her yerde, önce adalet, önce hürriyet. Türkiye'yi bolluğun, bereketin ve mutlu insanların ülkesi yapmak için bir milim bile geri adım atmadık, atmayacağız. Ne bedel gerekiyorsa ödeyeceğiz. Ama bu aziz millet mutlaka adalete, mutlaka hürriyete kavuşacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.
Erdoğan kendine çalıştı, yetmedi. Zenginlere çalıştı, yetmedi. Yandaşlara çalıştı, yetmedi. Şimdi kime çalışıyor? Trump'a çalışıyor, Trump'a. Milletin ihtiyaçlarını görmeyen, sahip çıkmayan, Ya Tayyip Bey, bak işte eğer sen meşruiyeti okyanus ötesinde Amerika'da Trump'tan ararsan Küçükçekmece'de böyle perişan olursun. Böyle perişan olursun. Bir tane patron var. Patron ne Amerika, ne Trump, ne başkası. Bu ülkede bir patron var, o da milletin kendisi, halkın kendisi. Trump'a giderken hediye paketi yaptırmış. Senin benim paramla 225 tane Boeing alıyor. Fahiş fiyata Amerika'dan sıvılaştırılmış gaz alıyor. Trump istiyor diye Çin mallarına vergi arttırıyor. Amerikan mallarında vergiyi sıfırlıyor. Ne oluyor sıfırlayınca? Badem, pirinç, ceviz, bunların Türkiye'deki üreticileri perişan oluyor. Amerikan viskisinden vergiyi kaldırıyor. Amerikan otomobilinden vergiyi kaldırıyor. Yani bunlardan alacağı vergiden vazgeçiyor ama senden alacağı verginin bir kuruşundan vazgeçmiyor. Trump'a gelince var, vatandaşa gelince yok. Erdoğan'a soruyorum. Buradan Küçükçekmece'den soruyorum. Gittin geldin. Trump ne istediyse verdin. Peki Amerika'dan bu vatandaşın işine gelecek neyi aldın? Ne aldın? Hiçbir şey almadı. Ne almış? Hesapta meşruiyet almış. Güya Amerika'nın Türkiye'deki elçisi olacak adam diyor ki hiç aklımıza gelmedi. Trump bir dahi, bu Erdoğan'ın meşruiyeti yok. Trump ona meşruiyet verecek, karşılığında ne istiyorsa alacak. Vallahi tam da dedikleri gibi oldu. Ayrıca Amerika'nın Dışişleri Bakanı Erdoğan bir televizyonda Gazze Savaşı'nı bitiremedi Trump demiş. Amerika'nın Dışişleri Bakanı diyor ki bunlar kapımızda bekler. 5 dakika görüşme için yalvarırlar. İşte bu hafta Erdoğan görüşmeye geliyor diyerek Erdoğan'ı aşağılıyor.
Maalesef bu ülkede, bu ülkenin Cumhurbaşkanına bu laflar söylenince bizim ağırımıza gidiyor da bu adamların şu kadarcık umurlarında olmuyor. Çünkü varsa yoksa iktidara tutunmak, Trump'a yaranmak. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Trump seni Küçükçekmece'nin elinden kurtaramaz. İstanbul'un elinden kurtaramaz. Seçmenin elinden kurtaramaz. Amerika Gazze planını açıkladı. Biz Filistin'de zulmün, soykırımın bitmesini isteriz. İnsani yardımların gitmesini isteriz. Gazze'lilerin Gazze'de kalmasını isteriz. Ancak Amerikalıların yine 100 yıl öncesinde olduğu gibi İngiltere ile oturup Filistinlilere sormadan yaptığı bu planın sonunda kanın durmasına evet. Ancak rahmetli İzzet Begoviç'in dediği gibi bu adil bir barış değil ama en kötü bir barış da olsa savaştan iyidir diyerek bütün dikkatimizle oraya bakıyoruz. Ancak orada ABD İngiltere'nin Filistinlilere sormadan yaptıkları planla Irak'ın işgaline onay veren Tony Blair'ı oranın başına oturtmakla Birleşmiş Milletler'e sadece insani yardım dağıtımı görevi vermekle Barış Kurulu oturtup oraya oranın başına Barış Kurulu kurup Trump'ı oturtmakla Gazze'de sorunlar çözülmez. Biz dört gözümüzle gözümüzü dört açarak dönüp buralara bakıyoruz ve hükümeti uyarıyoruz. Biz Filistin meselesinde Trump'ın çizdiği sınırların içinde değil, Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'la çizdiği dostluğun peşindeyiz. Biz Filistin'de işine gelince mücahit pozları kesip Trump'ı görünce susup pısanlardan değiliz. Biz Filistin davasında Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının kararlılığındayız.
Şimdi İsrail askerleri Sumud filosunun etrafını kuşatmış. Güya barış olacak ama barışa giden filoyu kuşatıyorlar. Buradan Filistinli kardeşlerimize ve Sumud filosundaki tüm barış aktivistlerine Küçükçekmece'den en kuvvetli selamlarımızı yolluyoruz. Erdoğan kabullense de biz Filistin'in teslim alınacağı, iki devletli bir çözümün unutulacağı, Filistin'de güya İsrail işgalini bitirip Trump'ın ilhakının meşrulaşacağı bir oldu bittiye karşı Filistin halkının yanındayız. Sonuna kadar onlara sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bir yandan memlekette bunlar olurken, dünyada bunlar olurken Hakan Fidan damada, damat Hakan Fidan'a, AKP içindeki tüm gruplar bir diğerine operasyon çekmeye. Tombarak satır arasında Erdoğan artık 71 yaşında diyerek Erdoğan sonrasına işaret etmeye, Erdoğan'dan sonrası için TikTokçu Hakan mı gelecek yoksa Bilal Oğlan mı gelecek hesapları AKP'nin içini karıştırmaya devam ediyor. Ben Türkiye'de iktidar partisinin bir karışıklık, bir kafa karışıklığı yaşamasını, birbirine düşmesini istemem. Bu sorunu çözmelerini isterim. Ne TikTokçu Hakan, ne Bilal Erdoğan. Geliyor Ekrem Başkan, geliyor Ekrem Başkan.